Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Kanalıma hoş geldiniz. yedi soruda staj nedir? Genel onu cevaplayalım. Stajda ne yapıyoruz? Arkadaşlar stajda, mutfakta aklınıza gelebilecek her türlü işi yapacaksınız. Arkadaşlar staj yaparken okulda öğrenmediğimiz her şeyi öğreneceğiz. En ince detayına kadar. Böyle süzgeçten geçirir gibi arkadaşlar her şeyi öğreneceğiz. Merak etmeyin. Aklınızda en ufak bir şüphe kalmasın. Peki staj yaparken nerede kalıyoruz? Arkadaşlar stajda çalıştığımız otelin lojmanında kalıyoruz. Ücretli mi ücretsiz mi diye sorarsanız ücretsiz. Tüm oteller çalışanlarına bu barınma ihtiyacını karşılamak zorunda. Özellikle de stajyerlere karşı merak etmeyin, ücretsiz. Peki ne kadar maaş alıyoruz? Arkadaşlar bu her dönem değişiyor, her yıl değişiyor. Şöyle hesaplayın. Bu videonun çekiliş tarihi iki bin yirmi bir. Stajda aldığımız para her yıl asgari ücretin dörtte üçünü alıyoruz arkadaşlar. Ona göre hesaplayabilirsiniz. Peki hangi bölümde çalışıyoruz? Ee, şöyle söyleyeyim. O biraz aşçı başının keyfine göre <laughs> değişiyor ama şöyle. Arkadaşlar gittiğimiz zaman biz genellikle lise stajyerleri için diyorum. Mayıs ayında genellikle otellere gitmiş olursunuz. O zamanlarda da daha sezon yeni yeni açılmaya başlar. Genellikle eleman eksikliği giderilmeye başladığı dönemler. Nerede eleman eksikse, e, şefiniz sizi nerede uygun gördüyse orada o bölümde çalışmaya başlarsınız. Staj kaç gün sürüyor? Arkadaşlar bunu iki şekilde cevaplayayım ben size. Liselerde toplam dört buçuk ay staj görüyoruz. Üniversitede ise kırk gün, otuz beş gün arasında staj görüyoruz. Şimdi bir zorluğu var arkadaşlar. Çok zor değil, çok da kolay değil. Merak etmeyin, rahatlıkla çalışacaksınız. Arkadaşlar kısa bir özet geçecek olursak bir günüm nasıl geçiyordu? Öncelikle shiftiniz çok önemli. A shift'i, B shift'i var. Peki shift'ler nedir? A shift'i sekiz dört çalışır. B shift'i ise on altı yirmi dört yani dört on iki. Ee, A shift'i yani dediğim gibi sekiz dört hazırlık yapar. Sabah gittiğiniz zaman zaten günün nasıl geçtiğini anlamazsınız. Bir, bir an önce bir bakmışsınız öğlen olmuş. Yemeğe çıkmışsınız. Yemekten sonra mola yaparsınız. Moladan sonra işinize devam edersiniz. Saat dört olmuş. Dediğim gibi kolay, fazla zorlanmayacaksınız. E, tabii ki de büfenin çok yoğun olduğu saatlerde bir zorluk çekeceksiniz. Büfeye bakacaksınız çünkü. Ana mutfakta ise zaten yemek yapacağınız için haz alacaksınız, zaten keyif alacaksınız. Çok da zorlanmazsınız. A shift'i böyle. Peki B shift'te ne yapıyoruz? B shift'inde arkadaşlar sadece bir büfe görüyoruz. O da akşam büfesi.
E, dediğim gibi B shiftinde yemekler genellikle yarı yarıya hazır olur zaten akşama. Hazırlık zaten vardır. Siz genellikle mutfakta pişirmeyi, hazırlığı yani servisi yaparsınız. Büfeye atmasını. E tabii ki de A shiftinde de bu var. E, dediğim gibi ondan sonra büfe saati gelir. Büfeyi açarsınız. Büfeye bakarsınız. Büfe kapanır. Büfeden sonra büfeyi toplarsınız. Sonra tekrar sabaha hazırlık yaparsınız. Gayet rahat ve kolay geçer. Bu kadar.